Merhaba, ben Tunalar Ford'dan Kenan. Bugün sizlere yeni Tourneo Connect'ten bahsedeceğim. Yanımda görmüş olduğunuz titanyum donanımlı Tourneo Connect, 122 beygir, 320 Nm güç tork üreten 2.0 EcoBlue dizel motor ve 7 ileri otomatik şanzımana sahip. Aracımız genel hatlarıyla krom çerçeveli ön ızgara, ısıtmalı otomatik katlanabilen yan aynalar, ön arka park sensörleri, yağmur sensörlü ön silecekler ve geri görüş kamerasına sahip. İç kısmı oldukça geniş ve ferah olan yeni Tourneo Connect'in 60'a 40 katlanabilen arka koltukları sayesinde seyahat halindeyken bagajınıza erişebilir ve yük taşıma kapasitenizi arttırabilirsiniz. Ayrıca aracımızda anahtarsız çalıştırma, hız kontrol sistemi, şerit takip sistemi ve çarpışma önleme yardımcısı da mevcut. Yeni Tourneo Connect'i daha yakından inceleyip test etmek için sizleri de Tunalar Ford Plaza'ya bekleriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.